Biraz önce konuştuğunuz meseleye dair ben iki şeyle özetliyorum bu yeni <coughs> siyaset meselesini, İsmet Bey ile Mustafa Bey'in tartıştığı mesele üzerinden. Toplumun, bireylerin iktidarla ilişkisini düzenleyen mekanizmanın adına siyaset diyoruz demokratik düzenlerde. Yani toplum iktidarla ilişkisini siyaset dediğimiz mekanizma üzerinden belirliyor. Şimdi vesayet dediğimiz şey siyasetin etkisinin sıfırlandığı düzen. Siyasetin düğmesi kapatıldığı zaman toplumla devlet arasındaki ilişki kurulamıyor. Eski düzenin sıkıntısı buydu. Toplum devlete sesini duyuramıyordu. Niye? Çünkü ara kategoriyi ortadan kaldırmışsın. Siyaset yok. Şimdi bugün bizim normalleşme süreci dediğimiz, ben katılıyorum size, süreç kelimesini ısrarla vurgulamak lazım. Bu başlayıp devam eden bir süreç, nihai bir noktası hiçbir zaman olmayabilir.
Ama bir, bir, bir doygunluk yeri var tabii.
Ama tabii bir doygunluk noktası olabilir. Dediğimiz şeyi iki cümleyle özetliyorum. Siyasetin toplumsal duyarlılıklara açık hale gelmesi, toplumsal eğilimlere duyarlı hale gelmesi. İki, siyasetin iktidarı e, belirleme, iktidarı biçimlendirme gücünün artmış olması. Eğer toplum siyasete daha rahat ulaşıyor, siyaset de iktidarı daha rahat yönlendirebilmeye başlamışsa bir normalleşme süreci başlamıştır. Bu tartışmamızda bu normalleşme sürecinin bir e, eski anormallikleri sistem dışına atma, bünye dışına atma tartışması yapıyoruz aslında bu, bu bağlamda. Bu, bu tartışmayla ilgili olarak.
Hayır, benim hep aklımda olan şu, yani biz mesela pek çok şeyimizi Fransa'yı örnek almışız Cumhuriyetimizi kurarken. Mevzuatımızı, devlet yapılanmasını, şuyu buyu. Ben mesela Fransa'da hiç bilmiyorum devleti ele geçirmeye çalışan gruplar, onları tasfiyeye çalışan iktidarlar bilmem neler filan. Niye oralarda olmuyor da bizde oluyor böyle
Çünkü
Şimdi tam da
şeyler?
kons çünkü konsolide olmuş bir devlet.
şöyle, hayır hayır yani ben olayı şöyle okudum, onu bir iki cümleyle söyleyeyim müsaade ederseniz. Bütün toplumsal kesimler, dini cemaatler, siyasi düşünce grupları, solcular vesaireler de böyle düşündüler. Milletin hakkı gasp edildi bir zümre tarafından. Vesayet dediğimiz şey o. Önce Kemalist kadro tarafından gasp edildi. Sonra bürokratik, bürokratik kurumlar üzerinden gasp edildi. Bu böyle olduysa biz toplumda çalışarak topluma hizmet edemeyiz. O yüzden biz de devlette o bürokratik yerlerde öbeklenerek millete hizmet edebiliriz. Yani bir nevi madem kısa yolla bu devlet yönetiliyor, biz de o kısa yolu kullanalım denilmeye başlandı. Şimdi bir kısmı asker kafalayarak darbe yapmaya çalıştı. Bunun için kendi istediği e, toplumsal düzeni kurmak için. Bir kısmı sesini duyurabilmek için silahlı örgüt kurdu. Bir kısmı bürokraside örgütlenmeye çalıştı. Bir kısmı kendisine daha şey sektörler belirledi. Kalkınma öncelikli sektörler. Su işleri, işte ne bileyim e, e, D P T ve benzeri yerler teşkil etti. Ama bütün toplumsal gruplar siyasete katılmak için tırnak içerisinde anormal, belki de antidemokratik şeylere tevessül etmek zorunda kaldılar. Bu şeyi kapatabilmek için. Şimdi bu süreç kalktığı için herkesin bunu yapması lazım. Benim kişisel kanaatim de şu, bir, bir iki cümleyle temennilerimi de söyleyebilir miyim Mustafa Bey?
Yani e, cemaatin bugüne kadar Gülen cemaati özelinde konuşacaksak Türkiye'deki bu dini toplumsal yapılar içerisinde hacim olarak en büyüklerinden birisi, belki de en büyüğü. Bunun Türkiye için çok ciddi bir kazanım olduğuna inanıyorum ben. Fakat bu, bu, bu tür e, siyasi mühendisliklerle beraber isminin anılmış olması, anılıyor olması, ben bu hareketin kuruluş amacına da, bugün kendisini meşrulaştırma tarzlarına da, hizmet ettiği, amaçladığı temel hedeflere de e, kendisi farkında olsa da olmasa da çok ciddi zararlar verdiğini düşünüyorum. Yani öteden beri dini yapılara, dini örgütlenmelere çok daha uzun vadeli yapısal ve e, ideal misyonlar biçilmiştir. Siyaseti dizayn etmek, siyasal mühendisliklere alet olmak, e, işte istihbarat e, oyunları oynamak, bütün bunlar bu hizmetin toplumda bugüne kadar sorgulanamayan meşruiyetini, sorgulanamayan e, memnuniyetini sorgulatır hale geldi. Artık gündelik meselelerin bir tartışması haline geldi. Hem Hoca Efendi'nin ismi bu tartışmaların haline geldi, hem Gülen cemaatinin kendi çalışma tarzları, hedefleri vesaire. Ben bütün bu siyasetteki farklılaşmanın fark edilip bunun doğal bir süreç olduğunu, bundan sonra hizmetle bu ülkeye yardımcı olmanın, bu ülkeye hizmet etmenin, İsterseniz bu ülkeye hizmet etmenin içerisini dine hizmeti olarak doldurabilirsiniz, e, gruba hizmet olarak doldurabilirsiniz, millete hizmet olarak doldurabilirsiniz ya da büyük bir devlet kurumu olarak algılayabilirsiniz.
Toparlarsan
Bu hiç önemli değil ama hizmet nosyonunu sivil alanın dışına çıkarıp gündelik siyasi mühendisliklerle ilişkilendirmek bu cemaatin karizmasını zedeleyebilir. Bir cümle doğru ya da yanlış ama cemaatin artık iki bin on dört Cumhurbaşkanlığı hesaplarında Erdoğan'ın kazanmaması için bir e, hareket içerisinde olduğu söylentisi bile, bakın söylenti diyorum, söylentisi bile bu hizmetin hizmet olma unsurunu ciddi biçimde sorgulatabilecek bir şeydir.
sorgulatabilir.
Buradan uzaklaşıp sivil alanda güçlenmek herkesin şapka çıkarabileceği bir cemaat yapılanmasına dönüşebilir.
Ama
Kimsenin bunlarla ilgili bir sorunu yok. Yani açılan okullar, yapılan sosyal yardımlar, bunlar Türkiye'nin kazanımı, ülkenin, milletin, dinin, dindarların kazanımı. Bunlarla ilgili bir sorun yok. Sorun cemaat gibi geniş bir yapılanmanın siyasal mühendisliklerle çok fazla ilgilenir, konuşulur olmaya başlaması. Bu, bunun bir yararı dokunmayacaktır.